tam başla. İ 20 yanvar hadisələri o zaman Azərbaycan da rusların Azərbaycana girişi idi. Yəni bu ə, öncədən planlaşdırılmış bir şey idi. Öncədən planlaşdırılmış bir şey idi. Bizim əslində qax çapəsi ilə bağladılar, amma bu qax çapəsindən də öncə hazırlamış bir planı idi bu qax çapəsini evini də yıxmaq üçün biz şey, düzgün. Bu 20 yanvar hərçələri 18-i ocak, yəni yanvar ayından başladı. 18-indən artıq Azərbaycanın mərkəzdə gələn yollar bağlanmışdı, qapanmışdı hərisi. Yəni insanlar tankların qarşısında, o kimdir o tanklardakilər. Ruslar, Ruslar idi. Amma Ruslar, rusların tərkibində ermənlər də vardı. Yəni o rusların da həpsi rusların janisi hansı ki Onların tutaqlarında, tutaqlarında yapan bir işləri idi. Onlara elədilər ki, maniak kimi şeylər. Yəni onlar ölə, Allah Allah. Canil kimi insan. Çox cə qəddar, cə çox zalim bir insan birliklər idi. Yəni o vaxt o yollara bağlarkən bizim millət nə istəyirdi? Bizim millət onların bizim mərkəzi küçələrimizə girməsini istəmirdi. Bizim niyəyə görə, niyəyə görə Azərbaycanın Ruslar müstəqilliyinə qarşı çıxırlar olar. Nə yerə? Rus kimi idi ki, bizim Azərbaycanın o zaman Ukrayna Sovet Partiyasının bunda nə idi? Böyük bir inqilab idi. Nə yandırıldı? Sovetin Sovetlər Birliyi Pasaportu var değil. yani bileti var idi. Pasaportu şimdi de nasıl de yani? Mesela Halk Cephesi'nin partilerinin de. vesikaları var. Ee, e, yeni Azam Partisi yani. yok, yok yani. bayrağı yok. değil. Komünist Partisi'nin vesikası. Partinin üyeliği hakkında vesikası. Üyeliği için. Orak Çekiç miydi? Yok yok yok. Evet. Orası, şimdi orak Çekiç. Evet, orak Çekiç. var. Çekiç. Çekiç'iydi yani onların partisiydi. Yani o parti biletlerini hepsi, herkes çıkıyor. Yandı. Ülkesi İlk yaklarken yani e, bizim o zaman prezidentte yani onlar yardım istemişler. O yardıma göre olarak vermişti. Evet. Azerbaycan halkından de, kim istemişti? Bizim kendilerimiz istemişti yani. Peki sen gördün mü onu? Tabii ki gördüm. Nasıl oldu? Sen ne gördün? Biz ben o zaman e, gece saat 11 olardı. Hı. Evdeydim. Hı. Gecenin yarısı. E, televizyon seyredirdik. Televizyon Hı. birden kapandı. Hı. Yani verişler gitti. Her Hı. şey hiçbir şey yok. Biz anlamadık nə olduğunu. Hı. Ki niyə televizor ölüşləri heç bir zaman kapanmaz? Yəni ölüş yoxdur. Az öncə saat 12 olardı. Yəni o zaman tank səsləri, silah səsləri duyduq. Silah səsləri duyduq. Hər kəs balkonlara çıxdı, pəncərlərdən baxan. Yəni mən kənd evimdən pəncərəmdən baxıram, amma silah səsləri düz üzərimizə gəlir. Nədir sokaklardan hər kəs bütün evləri, bütün sokakları hər yeri laboratorla itmişdirlər. Yəni tanklarla, toplarla, belə bir yani, yani, insanlar da bunu duyduqları zaman hər kəs sokağa çıxdı, axışdı. Nə nə var deyə. Nə var deyə o silahlı, işləksiz ins, insanların üzərinə təklan yedilər, o zaman vurdular. Hətta metronçulğa girdilər, vurtdular. Evlərdə insanlar gizlənərkən pəncərlərdə, Pencereler. pəncərlərdə, ağacların arxasında yani, şey olmuştu. Herkes. Hekimlere e, imkan vermiyorlar. Yani yardıma gelen. Atarlar. Hekimler yardım yard edemiyorlardı. tedavi mi? edemiyordu. Edem tedaviye gelen yani. arabaları bile vurdular. Sovyet rejiminde Sovyet 70 rejiminde bir, bir, şey bir insan için bu faciye. Yani 70 yıl birlikte yaşadığınız insanlar evet. bir günde sizi silahlarıyla birlikte Antike, Azerbaycan evet, ezdiler, Azerbaycanlılar, verdiler, daha evet. doğrusu ezdiler Peki sizin Kere silahınız izliyorlar. var mıydı? Hiç, yok, hiç yok. Silah yoktu hiç. ki. Peki orada ezdikleri insanlar erkekler miydi yoksa yok. herkes yok. mi vardı? Çocuklar. Çocuklar. Çocuklar, en çok çocuklardı. Bakın bunlar. bunun ne, ee, onun ne şimdi işten çıkıp, i̇şten çıkıp gece yarısı evine dönüp. Evine dönerken o insan 15 yaşlı e, o çocuğun ne işi olacak ki? Onda ne silah olabilir ki? Yok silahsız, hepsi silahsız. Burada gördüklerimiz hepsi silahsız insanlar. Yani, yani bu insanlar işlerinden çıkmışlar. Evet. Evlerine evet. gidiyorlar. Ellerinde çocukları var. Tabii ki. Bunlar Aileleri siyasetten birlikte. Olmayan, siyasetten tam kenar olan. Hiç öyle bir şeyler düşünmeyen bir insanlar. Yani. Yardıma koşanlar. Yardım için yıkılan yardım, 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 yardım edeni de vurmuşlar. O, bu onların etkisi yer. Bu insanların tamamı diyorsunuz. Evet. 20 Ocak 1990. 90. yılda. 19. dan 20. geçen gece evet. katıldı. Şey. <laughs> ba baktığımızda <laughs> burada 1949 doğumlu bir tanesini görüyoruz. 58 doğumlu görüyoruz. 39 doğumlu görüyoruz. Hatta burada bir bayan var. Unuttum ismini. O Hiç evinde evinde yemek yerken vurmuşlar. <laughs> evinde mutfağında oturup. İnsan yemek yiyor ama ona silahla vuruklar. Yani bu insan dışarıda değildi, evindeydi. 1966 doğumlu görüyoruz. Evet. Bunlardan onların sizin, kullandıkları sizin silahlar var mı? Benim bir var. Benim bir var burada. Şimdi ben Ulvi ünlü Ama biz onu hiç yiyip bakmıyoruz. Azerbaycan'da buraya yani yegane yerdi ki burada kendine ait neyse görüyorum. Söyleyen de utanırım mümkün değil. O yani buradakilerin hepimizin... hepsi bize aittir tamam. diyoruz. Yani Hiç sadece akrabamız diye ayırmamız günah mümkün günah. mümkün günah. değil diyorsunuz. Evet. Hepsi bizim. Hepimizin yani ee... biraz önce Gülnari Hanım bir şey söylemiştiniz. Evet. Bir çift yeni evlenirken hı hı. buraya gelir bir şey söyler diyordunuz. Neydi? Burada yani evlenirken onlar buraya gelirler. Hı. ve Farife'nin mezarı önünde e, and içme kimi geçerler. Yani uzun sağlıklı bir yaşam için burada, ilk olarak burada söz verirler. Söz verirler çünkü onların sevgisi kadar ulu bir sevgi görünmedi. Çünkü o Leyli Mecnun da mehbeti onun yanında onların sevgisi neydi? Onların sevgisi oydu ki onlar altı ay evlenmişlerdi. Hı. Onun Hı. hamle kadın hamile olmuş. Onun eşi yani bu sesi duyarken Hepsi bizim kimi, insan gibi. O da dışarıya çıkmış. Ne oldu bunu, ne oldu diye duymuş. O dışarı çıkarken onu da vurmuşlar. Tehkili onu da vurmuşlar. eş, onu vurmuşlar, evet. İlham'ı vurmuşlar. O da yoldaşı, onu doyarken, onun eve getirirken yoldaşını Hı. öldü. O da zehir içmiş, özü kendisini öldürmüş. Eşi yani de zehir içmiş. Zehir içmiş, yani ondan sonra hemen yaşamıyor. Öldürmüş. Yani buradaki gördüğümüz rest şeylerin, fotoğraflarını gördüğümüz insanların tamamı 20 Ocak, 20 Ocak. 1990'da hmm. e, 19-20 bağlayan gece Burada, Rus elbette. tanklarıyla, Rus silahlarıyla Hı -hı. E, oranın adı ne şimdi? 20 yan var. 20 yan var Yani e, metrosunun 20 Ocak, önünde. 20 yan e, metrosunun önünde en çok kırılan orada olur. Heh. Yani ki o bileceri O zaman mən bir neçə də yaşaydım. O zaman onu görməndə daha gözəl gördüm ki, onlar Şamaxı tərəfindən Türkan necə? Yolu, Türkan, Türkan Şamaxı yolundan Azərbaycanın dörd istiqamətindən onlar girmişdilər. Havaport hmm. tərəf. Ən çox Biləcər tərəfindən gəlmişdilər. Yəni o zaman gördüm mən onları hətta ıı, gecənin yarısı onu bir gün işığı kimi gördüm ki, tankların işığından onlar necə yəni Bakıya yürürlər. Şəhərə gedirlər. Amma onu da deyim ki, hmm. 20 il var faktiki fərqi biz bu şəhərləri buraya gətərərkən, bu məzarlığa gətərərkən biz nasıl gətirdiyik yollar? O zaman Hı. bu evlərin üstündə hepsində silahlı, Hı. silahlı əskərlərin təzyiqi altında, tanklarla, onların hepsinin altında. Bak onların hiç qorxmazdı ya? Qormadıp içində. İnsan axını, yəni yerə düşməzdiyik. O zaman burdaydı. O zaman Azərbaycandakı insanların hepsisi o hadisəni duyanlar Bakıya gəlmişlərdi ki yox kimi adlar 3 gün kənardan yani bölgələrdən ayyarlətləri bağladılar. Polislər qoymadı. Yəni o axın da gəlsəydi, artıq demək olar ki, onlar hazırda evet, tutmuşlar Bakını. Bakını tutmuşlar. Artıq mümkün deyil idi. Ondan Bakını tutmuşdular. O zamanda Azərbaycanın kənd yerləri var, yani çətəylərdə bizə köylər yerləri. Hə. Orada qaranfil sözü o zaman bizim İlk önce karanfil bizde sevgi kimi. Sevgi, remzi. sevgililerin remzi bir kim olmuştu. Yani Hem sevgililere verirdiler. Ama o günden sonra karanfil bizim için şehit. Karanfil şehitlerin, şehitlerin adı, oldu, adı oldu. Gençlerin adı oldu. Evet. Ve Şimdi... biz de dedik ki ağla karanfil ağla, ağla. dedik. Doğru. Ve o zaman ben de karanfil. bir şiirimde karanfiller ağlamasın şeklinde bir şiir yazdım. İnşallah ben o şiiri size de uygun bir zamanda Analar, bacılar, oğullarını, kardeşlerini itirirken e, Zayıf siyasetçileri bu yüzden belki de kınıyoruz. Anlıyorsunuz mu? Yani evet. herkes bizimki de. Herkes Azerbaycanlıdır. Her iki taraf. Ancak bunlara göre biz onları kabul edemiyoruz. Yani evet. anlamakta Bizim, çok... Yani Azerilerin güçlü siyasetçiye, güclü dövlət adaba. İhtiyacı olan zaman gəldi, haydi hər halə. Tam ehtiyacı olan zaman, nəyə görə o gələn gündən atəşqə atəşqə qəbul olundu. Hı. O gələn gündən öldü gənclərimiz sərhədlərdən, yəni atışmada. Ancaq belə bir qırğın, bu düşünülmüş bir qırğın oldu. Bilirsiniz mə bunu. Hansı sərhəddən keçərkən dövlət başçısı Gəreqin qarşısına alaydı, heç kim almadı. Heç kim söz deyə bilmədi Kom Ə Rusiyanın və Komünist partiyasının baş kısmına. Karbaşı hmm. hiç kimse bilmədi. Tek diye Eydar Aliyev oldu. Onun, onun Azerler, için de Haydar Aliyev'i. Yani Ondan ben kendi adıma diyorum. Kim ben? Seviyorlar. Yok şey de... sevmeselerdi zaten uzun süredir evet. devlet başkanı de Mutlaka bir yolunu bulur Haydar Aliyev'i. Evet. Devirlerdi. Haydar Aliyev'i sevdikleri için de şimdi oğlu İlham Aliyev'le yollarına devam ediyorlar. Evet. İnşallah da Azerbaycan'ın biz daha güclü bir dövlət olduğunu görəcəyiz. Bu qanlılar o, o zamanki hakimləri, hakim e, ümumiyyətlə oturan insanların zəifliyindən hə irəli gəldilərində hərəsinin üzərində bir damla var. Çəftilər, düzdürər, o səhvdilər, düzdülər. Həmin o gündə də danışdıq sözün kətirəm. Hər birinin üzərində bir damla qan var. O damlanı kim yuyar, kim saxlayar? Bunu düşünürük biz. Bunlar. O zaman dünyaya tanım tutmaq. 92 92-ci ilin Mart ayının 20-si. Axşam istəydi bizə. Əmr verdilər ki, Hı. sabah tezə saat 5-də döyüşə gedəcəyik. Biz getdik. Nərdə döyüşə gedəcəksiniz? Cənglilər vağının Çollu kəndində. Hə. Çollu kəndində döyüşə gedəcəyik. Biz də biz orada getdik saat 5-dən səhərə yaxın. Öz yerimizi tutduq. Səhər saat 6-da hücum başlandı. Biz tərəfin hücum başlandı. Hı. Biz həmin hücumda Yəni mən yaralanmadım. Hı. Biz həmin 11 şəhid verdik. Ancaq istədiyimizi nail olduq. Yəni 3 tənə kəndimizi boşaltdıq. Ermənlər gəlib almışdı. Biz əks üzüm elib o kəndləri qaytardıq. Aldığımız yerə. Aldıq geri, yer aldıq. Hə. Yəni o günləri mən bugünkü gün kimi gözümündən heç vaxt getməz. Yəni heçcür mən ola bilmərəm. Bəlkə indi Qarabağda savaş olsa, yenə gedər misiniz? 1-ci 1-ci gedə bilməsendə 2-ci məl olanam. Bəlkə bu azəri gənclərə bu işə hazırdırmı? Ümid elə. Mənnə, hə. bəlkə nə, nə bəkləyir azəri gənclər? Ancaq göstəriş. Yəni Əmir bir, Əmir bəkləyir. Əmir bəşir. Yəni Əmir gəldi yəni Əmir an, gəldiyi altın... an Bakı şəhərində gənc batbaq olmaz. Hamısı orada olacaq. Hepsini gedərmi yəni? Hepsini gedər. Bu qədər hazırlıq. Bu qədər hazırlıq. Sadece emir, emir gözlüyorum. Ben o... öz adımı, kendi adımı danışıram. Ben Hı. bir gün burada kalmaram. Döyüş emri alınan günü orada olaram. Yani orayı yani peki ben... alacağınıza inanıyor musunuz? Yüze yüz. Bir gün alacak mısınız yani? Yüze yüz. Karabağ'a, Azerbaycan'a dikecek misiniz? Milyon faiz. Kendi adım kim eminim. Bu kadar kararlı mı yani bu Azeri gençler? Bu kadardan da fazla. Anladım. Bu kadardan Teşekkür da ediyorum. fazla. Teşekkür ederim. Sağ olasın.